Bu saatten itibaren çalışacağım. I will work from now on. Saat dörtten altıya kadar burada olacağım. I will be here from four to six. Seninle öğleden sonra görüşeceğim. I will see you in the afternoon. Şu an çalışmam gerekiyor. I need to work right now. Bu saatten sonra seni bekleyeceğim. I will wait for you after this time. Saat sekizden sonra yemek yiyeceğim. I will eat after eight. Akşam yediden sonra sinemaya gideceğim. I will go to the cinema after seven. Bugün dörtten beşe kadar toplantım var. I have a meeting from four to five today. Bir saat boyunca burada olacağım. I will be here for one hour. Bu saatte dışarıda olacağım. I will be outside at this time. Saat üçte buluşalım. Let's meet at three o'clock. O zamana kadar burada çalışacağım. I will work here until then. Bu saatten itibaren seni bekleyeceğim. I will wait for you from now on. Saat iki ile üç arasında telefonla görüşeceğim. I will talk on the phone between two and three. dört saat boyunca çalışacağım. I will work for four hours. altıya kadar evde olacağım. I will be home until six. Bu akşam saat yediden sonra görüşürüz. We will meet after seven this evening. Bugün sekizden dokuz arası çalışacağım. I will work from eight to nine today. Bu saatten sonra yemek yiyeceğim. I will eat after this time. Benimle akşam dokuza kadar kalmak ister misin? Would you like to stay with me until nine? Bugün dörtten altıya kadar çalışıyorum. I am working from four to six today. Bu saatten sonra bir şey yapacak mısın? Will you do anything after this time? Ben altıya kadar burada olacağım. I will be here until six. Saat beşten sonra buluşalım. Let's meet after five. Bu saatten itibaren seninle kalacağım. I will stay with you from now on. Bu saatte seni aramam gerek. I need to call you at this time. Saat yediden sonra çıkacağım. I will leave after seven. Bugün üç saat çalışacağım. I will work for three hours today. Saat sekizden on ikiye kadar dışarıda olacağım. I will be outside from eight to twelve. Saat beşi geçtikten sonra çıkmak zorundayım. I have to leave after five. Ben şimdi gitmek zorundayım. I have to leave now. Bu saatte biraz dinlenmelisin. You should rest at this time. Bugün dokuzdan on ikiye kadar evdeyim. I will be at home from nine to twelve today. Saat üçte toplantı yapacağım. I will have a meeting at three o'clock. altıdan sekize kadar çalışacağım. I will work from six to eight. Bu saatten sonra hiçbir şey yapmam gerekmiyor. I don't need to do anything after this time. Bugün saat dörtten sonra buradayım. I will be here after four today. Saat yediden dokuz arası dışarıdayım. I will be outside from seven to nine. Saat on ikiye kadar burada kalacağım. I will stay here until twelve. Bu saatten sonra bir şey yapmam gerekmiyor. I don't need to do anything after this time. Saat dokuzda buluşalım. Let's meet at nine o'clock. Bugün saat üçten sonra dışarı çıkacağım. I will go out after three today.